Günaydın robot severler. Bugün günlerden yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi, saatlerimiz şu an on on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, sekiz Ekim Pazar on dokuz Kasımpaşa sıfır, Fenerbahçe iki, yirmi bir Ekim Cumartesi on üç otuz Kayseri Spor üç, Çaykur Rizespor bir, yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Konyaspor bir, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol iki, yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Gaziantep Futbol Kulübü bir, Antalyaspor sıfır, yirmi bir Ekim Cumartesi on dokuz Galatasaray iki, Beşiktaş bir, yirmi iki Ekim Pazar on üç otuz Sivasspor sıfır, Kasımpaşa bir, yirmi iki Ekim Pazar on altı İstanbulspor iki, Ankaragücü bir, yirmi iki Ekim Pazar on dokuz Fenerbahçe dört, Hatayspor iki, yirmi iki Ekim Pazar on dokuz Samsunspor sıfır, Başakşehir Futbol Kulübü sıfır. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, otuz Eylül Cumartesi on altı Trabzonspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yedi Ekim Cumartesi on üç otuz Pendikspor Futbol, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Konyaspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi üç Ekim Pazartesi yirmi Trabzonspor, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi üç Ekim Pazartesi yirmi Fatih Karagümrük, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fatih Karagümrük takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi yedi Ekim Cuma yirmi Hatayspor, Kayserispor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi yedi Ekim Cuma yirmi Kasımpaşa, İstanbulspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi sekiz Ekim Cumartesi on altı Alanyaspor, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi sekiz Ekim Cumartesi on dokuz Adana Demirspor, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.